Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Buz gibi bir havadan herkese selam. Ne var ne yok. Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir arkadaşlar. Beni de soracak olursanız. Çok şükür bizler de iyiyiz. Şöyle bir dışarıya çıktım. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları yıkadım. Tersten anlatıyorum. Ahırı yaptım. Mustafa, bütün kar erimiş. Bir Elif'in kardan adamı kalmış. Bastırmış he. Baksana. İnan ki etrafta bir damla kar yok. Bir Elif'in kardan adamı kalmış. Bakmadım. Ben seni ahırda biliyordum. Bu arada peykerimiz yumurtladı arkadaşlar. Peykerimizin ilk yumurtasını da bugün aldık çok şükür. O güzelim sıcak havalarda durdu durdu. Buz gibi havada yumurtaya geldi. Mal sahibine çekermiş arkadaşlar. Malım da benim gibi ters. Tersten gidiyor. Bahçemi çok merak ediyorum. Bu yağmurda, bu karda neler oldu? Bir taraftan cesaret edemiyorum. Çamur, bir taraftan merak ediyorum. Sizce ne yapayım? Hadi gidelim, boş ver. Ben aldım.
Aldın mı?
Hı hı. Evde oturduğum yerde merak ettim arkadaşlar. Acaba dedim bahçem ne durumda? Çok da güzel bir durumda görünüyor ama şimdilik. İnşallah diğer yerlerinde de bir sorun yoktur. Güzel güzel. Marullar biraz yayılmış. Malum üzerinde kar vardı. Ay nasıl çıtır çıtır görünüyorlar. Tabii biraz alacağım. Ay nasıl açılmışlar bakın. Çiçek gibi açılmışlar. Biraz alacağım arkadaşlar. Leğenimi, bıçağımı da aldım yanıma. Hazır dedim gidiyorum. Hazırlıklı gideyim. Kar açmış marulları. Bakayım lahanalara. Lahanalar ne durumda? Bakın onlar da bayağı dikilmiş ayağa.
Buralar da ahıra yakın ya arkadaşlar, ahırın saçağına. Saçaktan dolayı bakın nasıl hep çamur olmuş. Saçak parçalamış. Buralara bir şey yapmamak lazım. Şunu alayım ya. Bu da bayağı açılmış. Şuradan alayım. Vallahi bu sabah kahvaltı yaptım. Marul yoktu. O kadar eksiklik hissettim ki. Alıştım kaç gündür marulla yemeye, kahvaltıyı marulla yapmaya. Marul yoktu diye kendimi böyle bir eksik hissettim. Burayı bayağı sık yapmışım. Alayım buradan. Sanki kar daha bir çıtır yapmış bunları. Böyle sık olan yerlerden alalım. Şunları da alayım da kalabalık yapmasın. <clears throat> Şuna bakın. Kedilerin sesine bakın hele. Nasıl bağırıyorlar. Şimdi arkadaşlar evde biraz şey var. Kısırlık bulgur. Çocuklar evde. Şöyle az bir de kısır yapayım da çocuklar yesin. Şöyle buraları sık yapmışım ya. Şimdi bunlar yağmurdan sonra gelişme şeyine geçer. O yüzden biraz sık olan yerlerden alıyorum. Rahat gelişsinler. Ayağıma da ahır ayakkabısını giydim. Adım atamıyorum. Büyük. Hem büyük hem de çamur oldu.
Leğenim de bayağı doldu ama İnşallah marullar düzelir. Çok yayılmışlar. Böyle bir bozulmuşlar gibi. İyi ki de buzlanma olmadı arkadaşlar. Don olmadı. Buzlanma olsaydı mahvolurdu bunlar. Tabii biraz değişmişler. Böyle renkleri açılmış, yayılmış. O kadar olacak. Buna da şükür. Şöyle arkadaşlar. Bayağı bir aldım. Buraları da pek ellemek istemiyorum ama şurası sık, onu alayım. Şimdi niye ellemek istemiyorum buraları? Buralar büyüsünler. Tohum diyorum bırakayım. Ama sık olunca da tabii sıklarını alacağım. Ay bir kesemedim. Kargalar feryat ediyor. Biraz da soğan alacağım arkadaşlar. Arkadan marullar yetişiyor. Eğer kendi bildiğim gibi ekseydim, dikseydim bu soğanları, şimdi soğanları yemeğe yetiştiremezdik. Öğrenmiş olduk. Akıllanmış olduk. Şunu da alacağım da dibinde şey var. Niye böyle oldu kamera? Dibinde marul var. O yüzden zor aldım. Evet. Köpeğe bakın nasıl tavukları gözetliyor. Gelmiş oraya. Ne yapsın, o da aç. Onlara da bir şey diyemiyorum. Onlar da aç yani. Maydanoz. Biraz da maydanoz alacağım arkadaşlar. Çok büyümediler ama yine içinde yeter. İşimi görür.
Of, koparırken de nasıl güzel koktu. Kokusu nasıl güzel yayıldı. Çıtır çıtır. Şimdi üzerine de kar binince yayılmışlar. Bunların da otunu temizleyeceğim. Havalar bir düzelsin. Aralarını çapalayacağım Allah izin verirse. Şöyle aralarına bir hava aldıracağım. Köklerine toprak çekeceğim. Toprak nedense dipleri açılmış. Kökleri açılmış. Çocuklar evde yesinler. Seviyoruz biz kısırı da. Başka biri olsa sık sık yapar. Ben şimdi arkadaşlar bir şeyi sık sık yaptığım zaman benimkiler yemiyor. Çok özletmem lazım yemeleri için. Her zaman yaptığım zaman öyle çok hani bir kısır yap da yiyelim dedirteceğim onlara. Anca o zaman severek yerler. Seviyorlar da hani çabuk her şey, sadece kısır olarak değil. Her şey de öyle. Yani sık sık yapmıyorum o yüzden. Bıkıyorlar çabuk. Şöyle şuradan da alayım. Dondurucum dolu. Dereotu. Ay dereotu diyorum. Maydanoz. O da börek falan yaparsam omlette, börekte güzel oluyor. Böyle kısıra falan biraz tazenin yerini tutmuyor. Tutmaz yani. Koymadım hiç de. Tutmaz bence. Bu da kalmış marulun altında. Baksanıza marul nasıl açılmış. Kar yere yatırmış marulu. Bu marul büyük. En büyükleri bu. Burada duruşu hoşuma gidiyordu. O yüzden almadım. Bazı şeyleri yemek için değil de arkadaşlar. Bakmak yetiyor gerçekten. İlla yemek için değil de bazen bakmak bile yetiyor. Şöyle şu kadar aldım.
Evet. Bu yeşil soğan az. Arkadaşlar yere de döktüm. Bu yeşil soğanımız az. Biraz da şu taraftan alacağım. Biraz da şuradan. Bakın bunlar en son yaptıklarım nasıl güzel oldular, görüyor musunuz? Burası fırça gibi soğan olacaktı. Fırça gibi. İnanın o kadar sık yapmıştım ki bıçak sokmaya yer bulamayacaktım. Sık olan şey iyi oluyor dedim soğan. Güzel oluyor. Taze kalıyor dedim ama maalesef olmadı. Canım sağ olsun. Ben sağ oldukça, canımın sağ oldukça, sağlık oldukça daha çok yaparım. Yeter ki bana bir şey olmasın. Bu sefer böyle olsun. Ne olacak? Bahar, baharda. Yine hastanelere falan giderken almak lazım oradan soğan. Şöyle. Evet, kısır malzemelerimizi aldım. Evde de havuç rendelerim. Bulgurunu pişirir koyarım. İşte öyle arkadaşlar. Malum hava buz, kış. Lahanalarımız ne durumda acaba? Kül atmıştım ya hani. Acaba şeylere, bitlere iyi geldi mi? Kül. Şöyle bir bakayım bakalım. <clears throat> Buralar hep lahana doluydu. Biliyorsunuz bir ara yazın lahanalarımı köpekler mahvettiler. Vallahi görünürde böcek yok. İnşallah iyi geldi. İyi geldiyse bu yağmurdan sonra da bir coşarlar. Güzel olur. Artık zaten çiçeklenir, tohumlanır. Başlamışlar bile bakın. Çiçeklenmeye başlamışlar. Görüyor musunuz şurada? Çünkü çiçeklenme mevsimi geldi. İşte onları şeyi seviyorum. Böyle bıçakla kesip köklü gene yemeğini seviyorum çok. Dolaba da atarım inşallah buradan. Dolaba da atmak istiyorum. Bizim buralar bugün böyle arkadaşlar. Buradan karşıdan görüyorum baklalarım. Onlar bile yere yatmış. Şimdi oralara gidemem. Oralar çok çamurdur. Oralarda çok güzel çoban çantası, gelincikler var. Onları da bir ara toplayıp ıspanak gibi pişirmek istiyorum ama tabii şimdi değil. Çünkü çamur orası, giremem şimdi oraya. Girsem ayağımı çıkaramam. Şu gelinciye bakar mısınız? Nasıl büyümüş maşallah. Çok güzel büyümüş. Şöyle yeşillikleri güzelce temizledim arkadaşlar. Yıkadım.
Şöyle yeşilliklerimi de doğradım arkadaşlar. Bulgurum bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi az vardı. Bu şişince bayağı olur. Burada da soğanı, salçası, pul biberi kavruluyor. Onları kavurduktan sonra üzerine bulgurunu koyacağım. Soğuk suyunu, sıcak suyunu koyacağım. Hep soğuk su diyorum nedense. Susadım mı ne? Sıcak suyunu koyduktan sonra onlar zaten şişer. Bayağı bir bulgur çıkar buradan. Şunları ben bir güzel kavurayım. Ondan sonra birleştireceğim. İyice kavruldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle. Ben kısırı böyle yapıyorum. Normal sıcak suyla şişirmiyorum. Önden böyle soğanlı, salçalı, pul biberli güzel bir yağ yapıp öyle pişiriyorum. Şimdi üzerine de su koyacağım. Burada çaydanlıkta hemen suyum da var. Çaydanlığın sapı da ısınmış. Şöyle arkadaşlar. Sobamız da öyle güzel yanıyor ki. Telefon ısınıyor tabii ki de böyle bir durumda. Kapanacak diye. Şöyle aceleyle kapağını da kapatacağım arkadaşlar. Biraz tıkırdadı mı kenara alacağım ki dibi tutmasın. Şişer o kendi halinde. Bulgurumu kenara aldım arkadaşlar. Şöyle kenarda kendi haline şişsin. Hadi Nazlı ile Zarife'ye bakmaya gidelim. Eşim bahçeye salmış. Bir bakalım bakalım Nazlı ile Zarife ne yapıyor. Böyle bahçedeler arkadaşlar. Zarife de olmayan otları otlanmaya çalışıyor. Canı yeşillik çekiyor herhalde. Ben gideyim ona biraz lahana toplayayım. Şöyle bahçeye geldim arkadaşlar. Kızlarıma lahana alacağım. Oğlumla eşim de ahırda tadilat var. Tadilat yapıyorlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ahırda takır takır bir şeyler yapıyorlar. O yüzden hayvanları atmışlar dışarıya. Ne yapıyorlar bilmiyorum valla. Bakmadım. Hemen şöyle hayvanlarıma lahana alayım. Yesinler. Kollarımı da sıyırayım ki lahanalar çok ıslak. Üzerim ıslanmasın.
Beni çağırdı. Hayvanları alıyorum. Bir. Çak. Uzay giriyor ya. Uzay giriyor. Kapat kapat. O da uğraşıyor. O da yok. Ben de şundan biraz alayım. Köpek gülüyor ama.
Yağmur bayağı bir hızlandı. İnşallah eşim bir an önce işini bitirir de hayvanları alırız içeriye. Islanmasınlar. Hamile zaten ikisi de. Hayvanlar için iyi olmaz belki. Böyle işte arkadaşlar, topladım da. Baktım etraftan otlanmaya çalışıyorlar. Ot da yok. Dedim lahana getireyim yesinler. Nazlı'ya bakın bakın. Nasıl tam ortalıyor. Zarife'yi saf dışı bırakmaya çalışıyor. Ah Nazlı. Uyanık Nazlı. Çakal Nazlı. Ne kadar zevkli yiyorlar bakın. Kül dökmüştüm ya arkadaşlar. O yüzden hep böyle silkeleyerek topladım külleri düşsün diye. Vallahi çoğu da iyiydi yani. Hepsi kötü kötü değil. Yemeklik, sarmalık. Çoğu da iyiydi. Daha yeni toplamıştım zaten hayvanları. Mis gibi yesinler bakalım. Şöyle arkadaşlar bulgurumu tepsiye döktüm. Daha çabuk soğusun diye. Üzerine de 3 tane limon sıktım. Şimdi yeşilliklerini karıştıracağım. Bayağı bir soğudu. Limon suyunu da dökünce tam kıvamına geldi. Yeşilliklerle buluşturalım bakalım. Şöyle arkadaşlar herkese birer tabak verdim. Bunu da kendime doldurdum. Şöyle yeşili bol. Ben öyle seviyorum. Diğer eski videolarıma da bakarsanız görürsünüz. Yeşili bol seviyorum ve hep öyle yapıyorum. Şöyle benim akşam yemeğim bu arkadaşlar. Bol yeşillikli, bulgur içinde, bol ekşili ve hafif acılı kısırım hazır. Bu da benim akşam yemeğim. Böyle, bugünüm de böyle geçti arkadaşlar. Eğer videomu izlerken beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.